Merhaba merhaba arka merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Yanımda adım neydi?
Nuh.
Nuh var. Mer merhaba Nuh.
Arkadaşlar bunda özür dilerim. Skinimiz bok gibi gözüküyor. Ben de sorun anlamadım.
Neredesin abi? Hah, gö göremedim. Aa, yanımdaymışsın ya.
Kanka ben seni görüyorum.
Yanımdaymışsın.
Kanka direkt chestlere yardımı. Kaç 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 kaç. Direkt chestlere yardımı.
Kanka direkt vurulmuyor. Ben birkaç chest arıyorum.
Kanka di chestlere yapışma. Koş.
O kılıç, sana da kılıç.
Kanka adam arkandan geliyor. Onu öldürüyorum.
Kanka sana kılıç vereyim mi?
Adam, adam arkanda. Öldür onu, kes.
Kanka daha vurulmaya başlamadı. P V P açamadı. O taş kılıç var.
Kanka koş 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 koş. Adam öldür.
Kanka neredesin?
Ananı sikeyim. Teamler kanka kaç.
Kanka biz de temiz. İki tane ayranım var. Taş kılıcım da var.
Abi hiçbir şey bulamadım ki.
Kanka sana bir şeyler vereyim mi? Neredesin?
Oğlum ben bir yere çıkıyorum. Optifine'e girmeliydim bence.
Ben girdim zaten Optifine'a. Evet, kısa.
Evet. bir sekiz sekiz Optifine'e girdim ama şimdi şey oldu.
Çalışmaz oldu. Bak böyle.
Crash verdi oğlum. O kılıç adamları kesebilirim makroyla. Şaka şaka lan.
Vah.
Bak Osman.
Sen döverim ha. Ben ortaya gidip iron ben ortaya gidip iron kılıç yapıyorum kanka.
Aa salaklar almamış. Oo salaklar salaklar, yemin ederim ki salaklar.
Kanka ben ortaya gidip iron kılıç yapıyorum.
Deri.
Kanka ben e, dün bir hack gibi vurma öğrendim. Nasıl biliyor musun? Şöyle zıplıyorsun zıplıyorsun vuruyorsun, zıplayarak vuruyorum var ya, of. Bir vuruyor vuruyor. Ben iron kılıç yaptım, sana taş kılıcım var.
Abi İsmet iki.
İsmet R G iki o. Oğlum onu yenebiliriz ya. Yenemezsek de video bitireceğim zaten.
Aynen abi, onu yenmek çok zor.
on dakika sürmez değil mi bura?
Abi ben şu an eşyaları toplamak zorundayım.
on dakikada sürmez değil mi on dakika?
on dokuz dakika falan.
Kanka bazılarını öldürek de hemen bitsin.
Ben...
Videom o kadar çekmiyor.
Arkadaşlar benim kanalımı bazı bazıları biliyordur. Ee, ben video çekmiyorum artık. Nedenini size söyleyeyim. Yeni bilgisayar almayı düşünüyorum. Zaten alacağım. O yüzden benim kanalımdan video gelmeyecek. İsmet, İsmet atacak.
Kanka ben zaten
Ben yeni bilgisayar alacağım.
kanka tuzaklı sandık mı bu? Ay yo. Neden?
Bir haftaya kadar video çekmeyeceğim. İsmet çekecek.
Kanka sana taş sana taş kılıç veresim var biliyor musun?
Abi kanka ya ya buldum.
Adam hacker. Öldü.
Kestin mi?
Aynen hack kestim.
Jitter crack yaptın değil mi lan?
Ay, şöyle zıplayarak vuruyorsun ya, ondan yaptım ben. Zıplayarak vuruyor ya. İkili tim. Kaçlı timler lan bunlar?
Altın, altın elma buldum ve demir külçesi.
Kanka bunlar kaçlı tim ya?
Bilmem. Abi oyun kasıyor. Bu map'in ağzına sıçayım ha.
Kanka bir dakika. Küfür etme. Ben adam keseceğim.
Ay tamam doydum.
Şu çatıya çıkıp bir şeyler.
Abi ben bu kadar kasma görmedim ha.
Ben bütün haritadaki chestlerin yerlerini biliyorum. Şu adamlar giderse tabii. İneceğim.
İsmet R G bir tarafından öldürüldü.
Abi adam gerçekten galiba.
Abi sesli peki çıkart. Ondan kasıyor.
Böyle ölürsünüz. Böyle ölürsünüz.
Kaynak paketini çıkarttım.
İkisini de öldürdüm kanka.
Oyunumun
İkisini de öldürdüm. İkili tim öldü.
oyunumun F P S'sini düşürüyor şu.
Şu an ikili timi kestim ha kanka. Rahatız.
La İsmet R G! İsmet R G!
Öldün mü?
İsmet R G bir tarafından öldürüldü.
Kanka o gerçek fake'ti lan. O gerçek.
Abi fake olabilir ama adam öldürdü.
Kanka şaka gibisin. Kanka
Yemin ederim ki. Oğlum bu fake değil herhalde lan.
kanka e, e, ben onu kesersem ünlü mü olacağım?
İsmet R G'dir.
Öldürürsem ünlü mü olacağım ben? Kanka
Bir dakika adammış lazım.
İsmet R G'yi öldürürsem ben ünlü mü olacağım şimdi?
Kanka.
Hmm.
İsmet R G'yi öldürürsem ben pro mu olacağım?
Yes. Ama gerçeki.
Gel M C S G orada bulak İsmet R G'yi. Abi,
Aman abim oraya götürme. Aman abim.
ben videoyu durdurayım bari. Çok oldu. Ben videoyu durdursam mı? altı dakika olmuş. Oo gördüm gördüm İsmet R G'yi gördüm.
Kanka.
Kesebilirim.
Kes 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 kes. Öcümü al.
Yok o İsmet R G'deymiş ama herhalde.
Kanka Optifine olsak oyunum kasmaz. Optifine olayı oyunum kasıyor. Uykum geldi.
Abi lag oluyor.
Karı Sikik T V başlıyor.
Lag oldu lag.
Aga.
Aga şunu uyuz oldum ya.
Dire. Five Nights at Freddy's four. Abi bu ne ya? bir sekiz sekizde oyunun crash veriyor ya.
Kanka çıktın mı? O adam diamond kılıçlı. İsmet.
Alıştır.
İsmet R G Öcen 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 öldü öldü. İsmet R G öldü. İsmet R G öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Öldürdü mü gerçekten?
Aynen öldü. İki tane golden apple. Ama ben de öldüm. Evet bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomuzu izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.